Menzil cemaatinin lideri Abdülbaki Erol, böbrek yetmezliği nedeniyle Pendik Kurtköy'de bulunan özel bir hastanede tedavi görüyordu. 74 yaşındaki Abdülbaki Erol, tedavi gördüğü hastanede hayatını kaybetti. Haberi alan cemaat üyeleri hastaneye akın etti. Adıyaman'a gidemeyecekleri için Pendik'te bulunan Aynur Çepni Camii'de cenaze namazı kılındı.
Allahu Ekber.
Cenazenin götürülmesi sırasında ve cenaze namazının ardından izdiham yaşandı. Abdülbaki Erol, Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı Menzil köyünde toprağa verildi. Törene Adıyaman Valisi Osman Varol, Adıyaman Belediye Başkanı Süleyman Kılınç, STK temsilcileriyle binlerce kişi katıldı. Cenazeye gelmek isteyen binlerce kişi 20 kilometrelik araç kuyruğu oluşturdu. Güvenlik güçleri cenaze namazına katılmak için gelen araçları kurulan park alanına yönlendirerek yoğunluğun önüne geçmeye çalıştı. Toplanan binlerce kişi tarafından karşılanan cenaze, kılınan namazın ardından aile mezarlığına defnedildi. Gavs-ı Sani olarak adlandırılan ve 1993 yılında vefat eden abisi Muhammed Raşit Erol'dan sonra cemaatin başına geçen Abdülbaki Erol'un 5'i erkek, 5'i de kız olmak üzere 10 çocuk babası olduğu öğrenildi.